Türkiye'de çok küfür edildiği söyleniyor. Sizce doğru mu bu?
Yalan atıyorlar amına koy.
Benim artık sana söylemek istediğim bir şey var.
Benim de sana demem gereken bir şey var.
Ben seni seviyorum.
Ölüyorum.
Bakar mısınız?
Tabii.
Korona size bulaşsaydı ne yapardınız?
Onu da aldatırdım.
Baba. Bismillahirrahmanirrahim. Baba.
Tamam sus.
Oğlum İngilizce biliyor musun?
Evet hocam.
Ona kadar say bakayım.
Sayayım hocam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10.
Oğlum seven nerede?
Hocam sevenler hepsi gitti. Biz de yaktık bir cigara.
Osurdun mu bro?
Osurdum bro.
Osurdun mu bro?
Osurdum bro, osurdum.
Osurdun mu bro?
Sıçtım bro.
Ne?
Şeref verdiniz. E işte sizde olmadığı için biz veriyoruz. Yürü oğlum.
Balıklarla konuşurum.
Çek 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 çek.
She say, do you love me? I tell her only partly. I only love my bed and my mom. I'm sorry. She say, do you?
It's not even summer. Why does the DJ keep on playing Summertime Sadness? After you get out of the bathroom, can we go smoke a cigarette? I really
Çiçek çoktur ama gül başka, insan çoktur ama kardeş başka.
Giden gitmiştir, gittiği gün bitmiştir. Sen gideni değil, giden seni kaybetmiştir.
İyi misin dayı? Kemiksiz kakadır ya. Dayı ne diyorsun?
Bisiklet sürüyoruz, çek. Arkamdan köpek geliyor, çek. Gördüm, çek. Sıçtık, çek.
Salak salak konuşma lan!